Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz Revit'te kullanılan kısa yollar ve kısa yolları nasıl değiştirebiliriz? En sık kullandığımız kısa yollar nedir? Ve ben hangi kısa yolları kullanıyorum? Hangi kısa yolları atadım? Bunlar hakkında fikirlerimi paylaşmak istiyorum. Dilerseniz bilgisayarımıza geçelim. Şimdi arkadaşlar, ilk Revit'i açtığımızda böyle bir sayfayla karşılaşacaksınız. Buradan View altında User Interface'e tıkladığınız zaman altta Keyboard Shortcuts diye bir bölüm var. Bakın, bunu açtığımız zaman böyle bir bölüm açılıyor. Burada hangi kısa yollar ve şurada komutlar ve kısa yollarını görebiliyorsunuz. Şurada da gittiği yolu görebiliyorsunuz arkadaşlar. Yukarıdan nereye gidiyormuş, nereden açılıyormuş gibi. Benim burayı açtığımdaki ilk kısa yol atamam arkadaşlar Keyboard Shortcuts. Niye bunu atıyorum? Aklınıza gelebilecek bazı kısa yolları direkt eklemek için hemen buradan tekrar girmek, hemen bir KS yapıp bakın şöyle Keyboard Shortcuts'ı KS'ye hemen ekleyin arkadaşlar. Var mı hatırlamıyorum orijinalinde ama sanki ekledim diye hatırlıyorum. Varsa da güzel, KS kullanın yani, öyle söyleyeyim. Daha sonra hemen move komutu, en çok kullandığımız komut, bakın. Orijinalde MV'dir arkadaşlar bu. Ama MV zor oluyor. Her zaman tıklayamıyorsunuz. Bazı arkadaşlar bunu çift M'ye ekler. Ben tek M ekliyorum. Ve çünkü AutoCAD'ı öyle kullanıyorum. M space enter olarak kullanıyorum space'i. M boşluk olarak Revit'te de tek tuşa inebiliyoruz. Ben burada move'u M'yi alıyorum. Nasıl alıyorum? Hemen onu da geleyim. Şunu bir sileyim şimdilik. Sizde şöyledir büyük ihtimalle. Bunu tıklıyorsunuz arkadaşlar. Press new keys, yani yeni bir tuş tanımla. M diyorum. Assign diyorum. Buraya bakın tanımlıyor. Bu kadar. Move tanımladık. En çok kullandığımız copy. Geliyorum. Bakın. Copy, CO, CC ve C. Çok fazla kullandığımız için CC de bence çok hani aşırı kullanışlı değil bana sorarsanız ama C space çok kullanışlı olduğunu düşünüyorum. Başka gelelim. Align aşırı kullanılıyor. Bakın. Ve Align AL orijinalinde. Çok zor arkadaşlar. AL. Bu aşırı kullanıyoruz Align'ı. Onun yerine A'yı alıyoruz. A Enter. Nasıl alıyoruz? Tekrar görelim. Bakın tıklıyorum şurada Align'a. A diyorum. Assign diyorum. Bu kadar. En çok kullandığımız Aligned Dimension arkadaşlar. Yani bir yere ölçmek için hemen DD diyoruz. Bana çok kısa geliyor. Niye tek D değil? Ben öyle alıştım. Hani siz tek D de atabilirsiniz. Ama tek D'de belki bir şey vardır. Bakıyorum. Olmayabilir. Ben DD Align diyeyim. Aligned Dimension. DD'ye atıyorum bunu bir şeyi ölçmek için. Tık DD diyorum. Geçiyorum.
Başka? Mesela Load Project. Ben çok kullanıyorum. Projenin içine bir family bir şey atacağınız zaman bulmak zor. Böyle insert'e gel bilmem ne. Onun yerine LO'ya attım. Lo diyorum. Hemen Mahmut Tuncer geliyor. Bir şaka. Lo diyorum. Load Family oluyor arkadaşlar. Siz dediğim gibi bunu başka kullanabilirsiniz. Sonra devam ediyorum. Başka ne var? Properties. Ha. L'yi. Ben burada benim değiştirdiklerimi söylüyorum. Mirror, MM ama buradan kısa yollara bakıp hani neler olduğunda trim zaten çok fazla kullanacaksınız. Trim, split, array, scale gibi bazı şeyleri çok kullanacaksınız arkadaşlar. Mesela PN de çok kullanılıyor. Pin. Hani mesela bunu PP'ye alabilirsiniz eğer kullanmak istiyorsanız. Pin ya da unpin yapmak için alabilirsiniz. Ha, delete var. Onu unuttum. Delete de E. D, E çok zor. E, enter yapabiliyoruz. Create Similar en çok kullanılan komutlardan biri arkadaşlar. Bu zaten orijinalinde var. Devam edelim. Başka gözüme çarpan bir şey var mı? Bu kadar arkadaşlar. Şunu unutmayın ama aklınıza bir komut geldi ya da bir işlem geldi. Çok uzun hani diyelim. Hemen onu KS diyerek hemen ekleyin. Hemen eklerseniz daha akılda kalıcı olur diye düşünüyorum. Eğer kendi kısa yol dosyanızı oluşturdunuz, başka bir yere çekeceksiniz ya da başka programı değiştirdiniz, bilgisayarı değiştirdiniz. Export dersiniz arkadaşlar. Bunu kaydedersiniz bir yere. Sonra import deyip tekrardan çekebilirsiniz arkadaşlar bu dosyayı. Kısa yollarınız gelmiş olur. Kısa yollarla ilgili zaten kullandıkça eliniz çok alışacak ama %100 kısa yol kullanın arkadaşlar. Ben çoğu komutun yerini belki de bilmiyorum. Belki de arayarak bulabilirim. Çünkü hep yıllardır kısa yolla kullanıyorum. Siz de mutlaka kısa yol kullanmaya dikkat edin. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Ayrıca arkadaşlarınızla paylaşın ki büyüyebilelim. Ayrıca aklınıza takılan bir şey olursa lütfen yorumlarda belirtin. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.